Evet arkadaşlar selamlar. Geçen av yaptığımız Anadolu yakasında teyit etmeye geldik. Bakalım balık devam mı? Silikonumuz bir nokta iki inç Rock five Shot Reins'in. Yani Jiget bir yetmiş beş Tungsten. Ee, liderimiz Seguar. İpimiz şey, e, Ester var bugün. Ester deneyeceğiz. Kamış aynı Blue Porter. Şöyle göstereyim. Makine Vanquish C iki bin S. Her şey sağlam duruyor. Yani bir yetmiş beş ile Ester nasıl olacak bilmiyorum ama deneyeceğiz. Bakacağız, göreceğiz. İlk atışımızı yaptık. Şöyle boşluğu alalım. Hop. Dur abi gel çıkaralım şurada.
Yemek de lazım. Oğlum durun lan, ne yapacaksınız? Yiyecek misiniz bunu?
Vallahi abi bunlar her şeyi yer, niye yemez?
Bize malzeme taşımaktan arabada artık şey var yani. Şu var ama.
Ha, o büyük abi ya, gel şunu alalım. Bunu senin silikonunu da mı tuttuk? Erkan abi az kalsın sana atıyordum. <laughs> Bana kalamar attılar. Ben ipe geçiyorum Levent ya. Sevmedim, bir garip geldi, anlayamadım. Kayalarda kaya balığı abi. Nasıl girdim buraya? Tın tın tın.
Çekil yavrum, orası benim yerim. Anam pardon, orası değilmiş benim yerim.
Bunların orada bir şey yok mu? Orada mı? He. Oraya gidiyorlar işte. Bence orada olabilir ya.
Oo Levent bak. Ay Levent gitmiş. Gözüküyor mu acaba? Kameranın şeyi kapalı. Abi sen balık alıyor musun?
Bu güzelmiş ha.
Aynen. Bir tane şey geldi. Bunu bir kere daha atıp biraz bekliyorum. İp gerilince sarıyorum. Bu Isome Mini'ye son bir atış hakkı daha vereyim. Zaten düşecek. Mini mi?
Ben istiyorum, hiç kullanmadım. Öyle diyeyim.
Ya Isome Mini çok avcı da işte böyle yani. İki çekiştirmeye gidiyor. Eco Gear veya Minnow gibi ya da Berkley'in diğerleri de bir tık daha sert yapısı. Eco Gear çok yumuşak.
Yani benim şu ana kadar en çok balık aldığım şey sahte Eco Gear yani.
Eco Gear ah, Allah. Aha. Isome Mini'ye laf ettik, hemen aldı balığını.
Affettirmem dedi.
Ama böyle saçma bir takılmayla geliyor yani. Ya kötü yerinden yakaladık.
Ya adamın elinden alırlar öyle. Oğlum kayıtlardan izleyeceğim. O geçen şey yapan sen miydin? Bir fotoğraf çekip devam edelim. Anam. Kamışı da elektrik direğine tam çarpılmalık. Bak silikon gitmiş. üç üç balığa bir Isome. Isome Mini satış açısından çok güzel. Ama kullanmaya çok kötü.
Yani Isome Mini ben de çok aldım ama ben şey için almıştım ya. Bir tane balığa bir mırmır. O mantıkla almıştım.
Abi zaten öyle alacaksın. Yoksa diğer türlü diğer türlü Isome Mini adamı yorar. Ama gözüne sokacaksın yani. Hani görecek onu.
Allah Allah. Zargan yok ya. Görünmüyor.
He aynen abi ya. Isome Mini'yi her atış alt düzelt, alt düzelt. Baksana o. Ah. Artistik yaptık, böyle oldu.
Çok ileride. At kapalı mı yoksa? Yok abi yatırıyorum. Tam dibi. Baksana bayağı atıyorum. Yatırıyorum oraya. bir gram. Yok abi burada dipten balık geliyor vallahi. Bizim aha bak geldi bak zarganaya bak. Nerede?
Nerede gördün lan zargın? Aha. Oha bak.
Ben şunu
Geri gidecekler ya. Felaket saldırıyorlar ama ya.
İşte iki takım getirmek lazım o zaman.
Şimdi tekrardan dönerim ya. Eğlenecek. Eğlencesini atıyorum ama. Çok eğlenceli.
Hop. Allah. Kaçırdık.
Bak bu atışta da vuruş alırsam uzun zamandır ileri atmıyorum ben çok.
Oynarken kaçırdık.
Şu anları yakıştır.
Ya aynen. Ha aldım.
Aha. Kaya vuruyor.
Yok, kalamam açıktır bence.
Hadi aslanım. Hadi bakalım. Fermuar var. Çok iyi.
Yok ya, kalamam açık.
Ama fena boy değil.
Aynen. Bunu da bir fotoğraflayalım.
Mükemmel ya. yüz otuz gram normal için. Tabii gövde şey ama. Ne abi? Oha o ne? Kocaman istavrit ha. Kaldık o. Mezgit mezgit.
Mezgit.
Oo iyi mezgit ama.
Tabii canım. Önder abi.
Selçuk abi yeni mera bulundu. <laughs> Yok mu tavuk? İstavrit'i kesip atalım hemen.
Tavuğa gerek yok.
Boylar da biraz iyileşti gibi.
Ya mezgitin boyu güzel bak. Tosun gibi maşallah.
Aha bir mezgit daha geldi.
Keşke öyle mezgit gelse alsak.
Olabilir bu arada bak. Mezgit bakılabilir yani.
Aha şurada yavru zargana mı var?
Sen bir mezgit daha aldın herhalde.
Bilmiyorum da kalamam da açık olabilir.
O istavrit mi?
İstavrit.
Mezgit olmasını daha çok isterdim valla.
Niye?
Mezgitin olduğunu kanıtlar burada.
E belki gelir başka zaman. Anam. Takılmayı kurtaracağım derken seni yakalıyordum Erkan abi.
Anam nereye attı?
Düzgün sarıyoruz ya ilk başta. O yüzden direkt sa- şey saldım, yoksa kaçacak. Su şey yaparsa kaçacak. Ama bu güzel. Çok güzel ya. Daha balık keyiflerde yani. Aldın mı şeyi, mezgiti?
Hı?
Mezgit.
Mezgit değil ya.
Mezgitin daha var.
Mezgit bir tane alacaktım zaten. Onu aldım işte.
Ha, bir tane mi? Bunu boşluk çekiyorlar ya böyle.
Lan eşek git.
Şimdi ben takarım. İsomeyi zarganalar kaybolur.
Oğlum hemen takacaksın o zaman.
Onu bağlamam lazım. Böyle bir şey yok ya. Hiç bağlamadım. Neyse ya, uğraşmayacağım. Uğraşamam yani. Bir tane istavrit alayım.
Hop.
Lan kediden kaçıracağım diye kameraya şey yaptık.
Başladı başladı.
Tamam iyi. Şeye yakınmıştı bu sefer. Bir de ileri atacağım diye iki buçuk gram atıyorum ha.
Buçukta mı aldın?
<laughs> Dur şurada. Eyvallah.
Tungsten atmıyorsun değil mi?
Hı?
Tungsten at.
Neyden?
Tungsten atmıyorsun.
Tungsten atıyorum.
Hani yasaktı?
Ya kendime izin verdim.
Bu kupon kodunun süresi dolmuş diyor arkadaş.
Abi ayarlarız onu. Otomatik süresi var herhalde. Dipten kaya balığı alayım diye.
Bunu vermediler mi?
O zayıf ya, bezgin.
Ver abi ona.
Yemiştir ya.
Sofradan.
Onu yememe şansı yok.
Dedim toplu dedim.
Son atışım.
on beş günde günde dedim kalk dedim sana konuşuyorum. Kardeş şudur budur şudur budur idare edelim üzüldüm haline şudur budur. Ev benim ev değil mi oğlum dedim. Çık git.
Ee?
Ünlü kapanış sesi geldi. Anam.
Bozuldu etti falan böyle falan ben nerede yatacağım? Git dedim. Cami avlusuna mı gidiyorsun? Polis karakolunun önünde mi yatıyorsun? Hastane girişinde mi yatıyorsun? Bana ne lan dedim. üç bin beş yüz lira doğalgaz faturası gelmiş dedim. Bir önceki faturan iki bin sekiz yüz lira. Benim evime bin beş yüz lira gelmiyor dedim ya. Hiçbir fatura dememişsin. Aşağıdaki faturaları topladım on beş bin liraya yakın geliyor. Bir de bu sene faturanı ben ödüyorum dedim. Git kardeşim ne yapıyorsan yap lanet olsun dedim. Ben nasıl gideceğim ki yol param yok şu şu bu. Oğlum dedim sana son bir abilik yaparım. Oğlum dedim Ramazan Ramazan içinden geçiyor. Bak soktuğunuz yeter bana dedim. Al dedim iki yüz lira. Taksiyle mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Cehennemin dibine gidiyorsan git. Evine de ben buradan şu an şey yapmadan gitmiyorum dedim. Dayı, dayı dedim bir tane kilit kap gel. Kilit kap gel. Kapıyı değişiyorum ben kilit baktı gitti. Anahtarımı ver falan. Ne anahtarı lan dedim. Anahtarını vereyim ben kapı kilidi değişiyorum şu an dedim. Ondan sonra baktı iş ciddi. Ben bağırıp çağırıyorum.
Anam toplandınız mı?
Tribe giriyorum. Ondan sonra tamam abi ya falan filan dedi.
Toplanmayak mı?
Gitti bir çöp poşeti buldu içerilerden.
Oğlum balık başladı, niye toplanıyorsun?
Eşyalarını koydu içine falan filan.
Gir lan içeri. Ay.
Ben gidiyorum. Cehennemin dibine git dedim ya.
<laughs> Hayvanı ters kelepçe şey gibi.
Ondan sonra bir de sana ben mi bakacağım dedim ya. Neyse abi bu gitti hakkını helal et.
Oğlum atacak balık var.
Hadi helal melal dedim. Niye Oğlum dedim ya benim hayatım
Yavrum.
Nasıl bu yok ya? Nasıl aldık at çek?
geldi geldi buradan.
Yeter.
Hı?
Aldık alacağımızı.
Gitti abi.
Lan trollüyorum zaten.
Sözleşme numaraları beş aydır fatura ödenmiyor.
Balığı alacağız diye canımız çıkıyor.
Yok ya, bence balık bayağı iyiydi yani beklediğime göre.
Fakat bunlara fatura yapıyor. on altı bin.
İlk başlarda yoktu, sonradan girdi, o yeter bize.
Şş, Japonya'dan mı getirdin poşeti?
Aşağıda hepsine ihtarname gelmiş. Kesin ihtarname.
Bak abi.
<laughs>
Muhafızı
Nasıl taşıyor?
Tamam sana benim...
yirmi iki bin lira kamış nasıl taşıyoruz ya?
Evin anasını sikmiş. Affedersin. Mahvetmiş evi. Yani ev var ya nasıl biliyor musun?
Sen şeyi bozacak.
Ev var ya eşyalı böyle kokulu mokulu tertemiz verildi. Anladın mı? İp bağlasan durmaz.
Oğlum harbi at çek balık var lan.
Ya dur senin kamışla ben bir alayım ya.
He?
Ben girmeyecek ben de
Senin kamışla ben bir balık alayım.
Yok olmaz.
bu yüreğimi sikiyorum artık ya.
Hayrı kaçar.
Emlakçıyla konuştum.
Ya bu var ya, Mihon'un şeyi de çok mu küçük abi?
Lira.
yirmi üç kamış o ya.
Şuradan hop. Al orada al.
Yok.
Anam sen mi aldın oğlum? Sen zaten beş yüz kilosun. Al at. Şu kaliteyle bir tanış.
Dedim ya böyle konuşmuş.
Pardon ha, seninki de mi Ares'te?
Ben dedi anahtarı alıp gitti gittiler benden.
Benimki daha da daha da iyi.
Evet dedim. Ya dedim bu numarayı nereden buldun?
Daha mı iyisi? En iyisi bu.
Ben
Çünkü benim.
Bu kısa ya.
de sözleşme dedim. Ben dedim sözleşme yerden.
Ne bu?
beş dört Blue Porter.
Ha, Blue Porter mu? He. Ben be aynı kamış sandım.
Benim bütün gözüküyor. Bilmem ne oralarına yalan söylediğiniz yerden ben işte benim anne ofisi
Kaç gramdı ki? Oha. <laughs>
bu Anadolu'da var ya bizim orada çalışan patronumuzun şeyi gibi hani böyle iş arkadaşı gibi geliyor, gidiyor, iş yeri kiralıyoruz, onunla bir şeyler yapıyoruz.
Bayağı bir gitti he. Batırıyor muydun dibi?
Biraz bekle. Aynen öyle işte. Şimdi yavaş yavaş.
Kibar bir beyefendi dedi. Bana yönlendirdiler bu işlemi dedi.
Ha, güzel he.
İşte böyle böyle dedi, Musa Bey var, buna yardımcı olur musun dedi.
Hı?
İlanlara girdim, taradım dedi.
Şöyle çekeyim.
O kadar kısa durmuyor yani.
Siz çıktınız dedi. Siz de durumunuzu anlattınız dedi. İşte aile apartmanı dedi, içki olmasın, şey olmasın. Hani aşağı katta eniştem var dedi, yukarıda şu var bu var. Dün gibi hatırlıyorum dedi. Biz de dedi gördünüz dedi siz de dedi Musa Bey ne kadar kibar bir beyefendi dedi.
Böyle yapınca kısa geldi.
Ben dedim normalde hayır duası olurum
Diğer türlü tut o zaman.
Şurası ama bayağı inceymiş bunun.
arkamızdan. İnsanları tanıştırırız ederiz. Arkamızdan Allah razı olsun derler dedi. İlk defa hayatımda dedi böyle bir şey yaşadım.
Aha, hop alamadı.
Dedim ki on altı tane rakı şişesi.
Gelir o bir daha.
Yakındaymış abi.
Şarap şişesi hariç. Hani böyle eve dedim it bağlasan şey yap.
Onlara bunu tutuyor da.
Sıfır buzdolabı, sıfır buzdolabı aldım ben oraya. Çamaşır makinesi aldım.
Bir atış daha yapayım.
Ne bir atışı. Balık alana kadar şey yapacaksın. Şu açıdan çekmeye başlamışım artık.
Hani kapı on bin lira verdim, sıfır buzdolabı var.
<laughs> Sabaha kadar buradayız Levent.
Nasıl gözüküyor? Işık falan.
Bence gayet güzel gözüküyor. Ya kamış tabii şimdi su şeyden hani suyun üstün
Ya kamışın ucun önemli değil. Ben mi şuralar gözüküyorsa yeter.
Pezevengin evladı soda şişesi atmış, fırlamış, alırım.
gözüküyor gözüküyor. İzlersin kendini.
Koray değil mi bu?
Kendine Toray.
Tam bir
Kendine selam göndermek ister misin videoda?
L R F zamanla selamlar.
evin içine ayaklarıyla böyle gezmişler, etmişler, şey yapmışlar.
Ha ben de diyorum bu makinede bir gariplik var ya. Bu
Niye?
Kaç kişi yaşıyor içeride?
iki binmiş ya.
iki bin.
Kişiler bire düşmüşler içeride.
Bin ne yani bir şeyler farklı geldi.
Bir kişi o da
Kafa büyükmüş.
Kaliteli.
orospu çocuğu. Hayvan bağlasan durmaz.
Def ettim gitti abi. İş ciddiye bindi dedim. Kardeş dedim, konuşulacak bir şey yok. Ben dedim sana mı bakıyorum?
Bir tane alayım da şunu. Abi hadi.
Ben ödüyorum doğalgaz bin beş yüz lira. Sen üç bin beş yüz lira fatura gelmiş. Evet abi.
Tam şeyde Delibatur çok güzel gider bu kamışlar.
Ben şöyle geçtim dedim. Şeyde.
Burada da güzel oluyor.
Abi bay, erimi baya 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 iyi ya.
Oraya hırsız Şey dedim ya. E, kadını söyledim. Kardeşim de Kayış'tan oturuyor ya.
Lan hadi lan.
Abi dedi ya dedi temizlikçi işte dedi. Ya da dedi şey bayramdan sonra dedi. Beraber bir gün gideriz dedi. Bakarız ne atılacak, ne bitmeyecek, hani açılacak, gelecek.
Bilek hareketlerin çok şey.
Temizlikçi ya temizlikçi gelir ya da dedi ben
Ufak aldım.
İşte bu.
Ama ufak mı? Ne bu?
Hı?
Çılgın.
Kırık dökük bir şey yok.
Çabuk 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 çabuk. Kedi kedi kedi.
Dur bunu onlar alsın ya.
Pislik yani anladın mı?
Paketle.
Hı?
Paketle.
Gel kameraya göster ama ya şu balığını.
Ders abi ders bildiğin öküz oldum şimdi ya.
Güzel boyut. Ecocir. Yok ne bu? Mino.
Mino mino.
Mino beyaz.
Ben dipten alacağım diye. At bakalım kim alacak.
Hayvan oğlu hayvan.
Lingo lingo istavrit.
Bir daha alayım o zaman dur.
He?
Bir daha alayım o zaman.
Niye hoşuna gitti değil mi?
Siyah beyaz zaten. Feci yedi ya.
Kim aldı?
Siyah beyaz aldı diyeceğim ama
Şurada.
Yo, alamadılar.
Alırım abi.
aşağıda o zaman bir şey var.
Baksana. Cips poşetleri, bilmem neler, her yer dağınık.
A- aşağıda beş tane daha kedi var. Sen yarım kiloymuşsundur zaten.
Anladın mı sana?
O tombul.
Nerede? Orada da mı kedi var?
Şalgam şişeleri.
Her yerde, her yerde.
Dur biraz da biraz daha bekleyelim. Batmıştır. Tın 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 tın. Senin makine ne? Miravel mi?
Hı hı.
Memnun musun?
Yani çok bir şey yok ama sadece boşluk var gibi hissiyatı var diyordum ya.
Hı hı.
Yani ondan çok emin olamıyorum. Bu Sasdeniz'e gittiğim zaman Vanford'da Twin Power'ı elime aldım.
Abi.
Da, yani ee, şey daha dolgun bir şeyi var.
<laughs>
Yapısı var. Aha, kaya. O yüzden hani onlarla daha iyi hissedebileceğimi düşünüyorum. Ama çok da bilemiyorum tabii ki. Sen daha iyi bilirsin mevzusunu.
E yo tabii canım ya. Segment şey yaptıkça, arttıkça zaten mesele o.
Hı hı.
Yani sarım daha iyi. Sarım niye daha iyi? Her bir e, kolun turunda kafa ileri geri oynuyor ya yukarı aşağı. Hop. E, o fark ediyor.
Yani işte sen Suara X R deyince kafama daha çok yattı Vanford'dan.
Lan bırakma da al. İyi. Son balığımız istavrit oldu bari. Günün son balığı. Görüşürüz.